Arkadan geliyor işte mecburi Türkçe eğitim, bütün belediyeler Türkçe.
Bornova Belediyesi Ekim ayı olağan meclis toplantısı gündeminde çoğunluğumuz vardır. Birinci birleşime hepiniz hoş geldiniz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş. Sorunları bugün çözmek için uğraşıyoruz ama biz ileri inşallah bir şey bırakmayacağız. Çok teşekkür ederim.
Mevcut Belediye Başkanı Doktor Mustafa İduğ'un görev yapmaya başladığı tarihten itibaren özellikle belediyenin harcamalarında tasarrufa gittiği, bu kapsamda belediyenin borçsuz bir belediye haline geldiği, yaptığı bazı uygulamalarla ciddi tasarruflar sağladığı, özellikle araç kiralama işinden vazgeçilmesi, fazla mesai ödemelerinin düşürülmesi, asfalt plantinin kurulması gibi hali hazırda yaklaşık yüz elli milyon Türk lirasının bankada mevcut bulunduğu, personel ödemelerinin gecikmeksizin yapıldığı, üretilen bazı yeni projelerle özellikle halkın istek ve taleplerinin çok kısa zamanda karşılandığı ya da cevap verildiği, dijital dershane programı ile birçok öğrenciye katkı sağlandığı, iş edindirme faaliyetlerine ağırlık verildiği ve birçok mezunun işe yerleştirildiği memnuniyetle görüşülmüştür, tespitinde bulunmuştur. Böyle tespitlerin yer alması onur verici ve gurur verici. Özellikle ülkenin böyle zor bir dönemden geçtiği böyle bir dönemde böyle güzel işlerin yapılması ve bunun teftiş raporunda bu şekilde anlatılmasından büyük bir memnuniyet duyduk, gurur duyduk. Dolayısıyla ben bu konudaki görüşlerimi ve paylaşmak istedim. Ve burada katkı sağlayan başta belediyemizin değerli bürokratlarına, başta siz olmak üzere belediyemizin değerli bürokratlarımıza ve değerli meclisimize çok teşekkür ediyoruz.
Burada bu karar hep beraber aldığımız kararlardır. Sonuçta ilk geldiğimiz günde arabaların satın alması ile ilgili burada bir sunum yaptık. O sunumda matematik olarak ortaya konan bir çalışma vardı. Bu çalışmalar gerçekleşti. Bu tasarruflarla da yatırım yapmaya devam ediyoruz. Sonuçta bu sizin başarınız. Belediye başkanı değil, sizin başarınız. O yüzden ben size teşekkür ediyorum. Ve Türkiye'ye model olan uygulamaların tüm belediyelerde uygulanması bizi mutlu eder. Bu açıdan bu teşekkürü ben size yapıyorum. İmar Komisyonu, Belediye Taşınmazları ve Plan Bütçe Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yedi.